Kimden alıyorsun, kime satıyorsun?
Hiç kimden almıyoruz. Kendi fazla kafalarımızı çıkarıyoruz öyle. Kendimizden fazla olsa onu çıkarıyoruz.
Evet. Nereden geldin peki sen?
Biz Afganistanlı.
Efe, Afganistan'dan geldin, Türkiye'ye geldin. Ne zaman geldin?
on sene önce gelmiştik.
on sene önce. Ailece mi geldiniz? Peki oturma izniniz var mı? Aldınız mı?
Var var.
Var, tamam, güzel. Vatandaşlık aldınız mı?
Yok yok, vatandaşlık.
Oturma izni aldınız. Kaç kişi aile, kaç kişi?
Aile biz altı kişiyiz.
Altı kişisiniz. Eşim ve dört çocuk.
Eşim yok. Sadece çocuklarımla yaşıyorum.
Ha, sadece çocuklar. Eş orada mı kaldı?
Eşim Afganistan'da savaşta vefat etti.
Afganistan'ın neresinden geldiniz?
Biz Kunduz'dan geldik.
Bunlar kendi eski evleriniz, öyle mi?
Kendimiz kendimiz.
Tamam.
Abi çocuklarım bir kişi çalışıyor, bir oğlanım çalışıyor.
Çocuklar çalışıyor mu? Diğerleri çalışmıyor.
Diğerleri küçük, okul.
Küçük mü daha?
Diğerleri küçük okuyor yani okul.
Tamam. Kaç yaşında diğerleri?
on yaşta, on beş yaşta, on dört yaşında öyle hepsi öğrenci.
O. Peki İran'dan yürüyerek mi geçtiniz Türkiye'ye?
Biz İran'dan yani yok arabada.
Arabayla geçtiniz.
Biraz arabada, biraz ayırırlar.
Yürüyerek. E pek tek, sen tek başına, kadın başına bütün bir İran'ı beş çocukla nasıl geçtin?
Yok başka akraba, akrabalar, komşular geldi de beraber.
Beraber geçtiniz.
Beraber geldi.
Ha, beraber geçtiniz. Tamam.